Merhabalar dostlar. Bugün Minecraft Hardcore'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu kadar yani. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hardcore'umuza devam edeceğiz. Hatırlarsanız önceki bölümde birazcık demir, birazcık et, bir de bir şeyler yapmıştık işte, madene girmiştik böyle çok az. Çok şeydi önceki bölüm. Şimdi arkadaşlar şu demirler pişsin. Kendime zırh falan yapacağım. Oradan biraz daha keşif yapacağız arkadaşlar. Keşiften sonra da belki bir köy bulmaya çalışırım. Ya da madene girerim. Elmas bulmaya çalışırım. Sonra da bir dahaki bölümde de daha yeni bir ev yaparız belki. İşler yolunda giderse tabi. Demirler pişsin, ben geliyorum. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Benim çok da demirim yokmuş. Çok da fazla demirim yokmuş. Kalkanım var mı benim? Kalkan da yapalım. Kalkan da yapalım abi. Kalkan şart. Arkadaşlar kalkanımızı da yaptığımıza göre artık bence yola çık. Neyse. Yedek kalkan yapmış olduk kendimize. O da üstümüze dursun ki belki kalkanımız kırılırsa kullanırız arkadaşlar. Şimdi keşfimize başlayalım. Şimdi benim gitmek istediğim yer şu bir orman biyomuna gidelim arkadaşlar. Belki panda vardır. Panda getiririz. Evet arkadaşlar, şöyle bir mağara buldum evin biraz ilerisinde. Diyeceğim de kazmayı geri ver. Arkadaşlar hemen kömür kazmak istiyorum. Kömürleri kasalım, kasalım, kasalım. Kazalım. Kasalım ne ya? Kazalım. Kömürleri kazdık, tamam. Şöyle bir bakacağım. Da kömür almak istemiyorum. Yeter artık. Yeter. Yeter. Burası bu kadar mıymış ya? Yo, gidiyor. Buraya mı dalsak? Bak şu ileride bir yer. Zombi. Gel sen suya, tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Oy, çok güzel bir yere geldik. Çok güzel bir yere geldik. Ananı avradını. Dur sıkma. Dur sıkma dur. Dur sıkma dur. Dur sıkma dur. Da dur. Aa, fight atın siz hadi.
Öldüm. Kesin öldüm. Bırakın beni! Ben burada ölmediysem başka hiçbir yerde ölmem. Ben burada ölmediysem başka hiçbir yerde ölmem abi. Adamdan beni çapraz ateşe tuttular ya. Şerefsizler, ölüyordum az da. Demir de yok hiç anasını satayım. Oyun bana demir ver. Lan! Dur, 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 dur. Baltamı aldı. Senin de... Serimiz burada bitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bir daha da benden Minecraft istemeyin, tamam. Bu ne ya?